Yani Urartu'nun en önemli kültürlerinden bir tanesi de, daha doğrusu kültür miraslarından bir tanesi de bu Erciş üzümüdür ve dönemin en kaliteli şarapları yapmışlardır. Hatta bir dönem Asurlarla olan çatışmalarda belki bu Erciş üzümünden yapılan şarap onlar için bir diyalog sürecini oluşturmuştur.
En güzel üzüm bu köyde çıkıyor. Toprağıyla ilgilidir tabii ki. Fransa'da da var. Ama Fransa'da da böyle bir üzüm bulamazsın yani. Gerçekten yani hakkını, emeğini verdiğin zaman bu üzüm mükemmel bir meyve, mükemmel bir üzüm. Yani çok da kaliteli bir üzüm. Tamamen organiktir, gübre falan da kullanmıyoruz.
Erciş üzümü derken belki dünya piyasasında iki yerde görülen bir üzüm türüdür. Birincisi işte Fransa'nın Lyon ve Nice şehirlerinde dünyanın en makul şarapları üretiliyor bu üzümden. Bir de bu bölgede üretiliyor. Bunun tarihçesine gelince bu milattan önce 9. yüzyıldan beri süregelen bir kültürdür, bir üründür. Bu zaten Urartu kültürüne baktığımız zaman milattan önce 9. yüzyılda Urartular tarafından yerli bir üretim, bir bitki türü olarak üretime başlanmıştır. Özellikle Erciş ve bölgesinde Haydar Bey dediğimiz ve dünyada benzeri olmayan, hatta tek bir örneği olan Izgara Kent dediğimiz Zernakol Tepesi'nden binlerce kilometrelik bir alana yayılmış ve daha sonrasında da bölgenin tümüne yayılmış bir kültür ürünüdür. Yaklaşık 3000 yıllık bir sürekliliğe sahiptir bu erciş üzümü. Bunun önemli özelliklerinden bir tanesi de malumunuz siz de burada gördüğünüz çok ince kabuklu, vitamin değeri çok yüksek. Su oranına baktığımız zaman diğer üzümlere oranla %80-90 oranında suyu barındırıyor. O kadar hassas bir ürün ki yaşam ömrü eğer soğuk depolarda korunamazsa maksimum bir haftadır. Ama soğuk depolarda korunduğu zaman bu bazen aylarca sürebiliyor. Bunun şu ana kadar biraz daha sahipsizliğe terk edilişine kaynaklı bir yörenin, yöre insanının, üreticinin bir sistemi vardır.
Neredeyse köyün bütünü bu üzümü üretmekte. Fakat bazı sıkıntılarımız ve sorunlarımız vardır. Bu sorunlarımız su sıkıntısı, ya satış sıkıntımız var. Yani dışarıya çıkamıyor. İlçeden başka, bu üzüm başka bir yere çıkamıyor. Karşılığını, emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Nisan'dan başlayıp ta Eylül-Ekim'e kadar işçiliği devam etmektedir. Yani çalışmaktayız. Fakat bunun karşılığını bir şekilde alamıyoruz. Bu üzüm gerçekten böyle giderse yok olmaktadır.
Erciş üzümünün Urartu kültüründeki en önemli yeri de zaten bizim bulunduğumuz, biraz önce bahsettiğimiz bu Zernakol Tepesi'nin aşağı kesiminde tabletler vardır ve bu tabletlerin üzerinde özellikle üzüme değinmiştir. Yani tabletin üzerinde okuduğumuz zaman tableti İşpuini'nin oğlu Menua tarafından yapılan bir anıt var orada ve anıtta da bir tablet var. Tablette aynen şunu diyor, ben diyor Menua İşpuini'nin oğlu diyor Tanrı Haldi adına diyor bütün bu bölgeyi üzüm bağlarına çevirdim diyor. Eğer ki bu üzüm bağlarına kim sahip çıkmazsa, kim bunları korumazsa diyor, Tanrı Haldi diyor, Tanrı Teyşeba ki bereket tanrısı, Tanrı Şivini diyor, güneş tanrısı diyor, onları güneş sıcağından diyor kavursun, onları bertaraf etsin diyor. Onlar diyor rahat gün yüzü görmesin diyor. Ya böyle bir sistemde de bulunmuşlar.